No need for drama.
Evet arkadaşlar, bugün döner efsanesinin hayvan modunu deniyoruz.
From Shawarma Legend, what a blast this game ever not the gangster pass. If
Evet, başlayalım. Evet, bu oyunda dönercimiz bir tane köpek. Şimdi hemen başlayalım, şöyle keselim. Ve müşterilerimiz de fare, böyle kedi, tavşan gibi şeyler. Ve balık da varmış.
我 的荣幸。
Balık da geldi. Evet, dolduralım şunları. Şu patatesi keselim. İlk şeyler patatesi kesin pişene kadar şey olması gerekiyor. Patates olacak. Arkadaşlar çok basit ama böyle çok basit gibi görünüyor ama böyle güzel yani. Allah! Tavşan kızdı, tavşan kızdı, tavşana ver parayı al. Evet arkadaşlar, bu da aynı normal döner efsanesi gibi. Bunda da böyle aynı şey yapıyorsun. Aa, vermiştim. Neyse arkadaşlar. Şimdi paramızı toplayalım şuradan. Evet arkadaşlar, bazıları bunun bir de bayağı paranın olduğunu, paranın sınırsız olduğunu söylüyor ama hiç öyle değil arkadaşlar. Onlar başka bir şey kullanıyor herhalde. Sınırsız para falan yok çünkü. Evet. Aa, dört saniye kaldı. Hemen şunu da vereyim. Ah be, bitti. Evet arkadaşlar. Ee, bu bu animes modu da, yani hayvan modu da böyleydi. Görüşürüz.